Herkese selam arkadaşlar. Benim videosunda hoş geldiniz. Arkadaşlar ben korku oyunlarını belki sevmişsinizdir. Ona göre korku oyunundan devam ediyorum. Arkadaşlar bu oyunumuz rahibe, yani korkunç, ne diyeyim, böyle korkunç öğretmen diyebiliriz. Arkadaşlar bu rahibe kim diye biliyorsanız, şarjım çok az bu arada. Kim diye diyorsunuz, ee, bu rahibe eskiden e, Allah'ın sevdiği, böyle Allah'ın emir ve kurallarına uyan uyan bir e, insan arkadaşlar. Kadın diyebiliriz. Ama bunun bir de iblisi var arkadaşlar. Onun ismi Valak arkadaşlar. Valak diyoruz biz ona. Bu Valak dediğimiz e, teyze de sekseninci. E, sekseninci mi doksanıncı mı iblisin bir tanesi arkadaşlar. Yılanlara emredebiliyor. Böyle bir şeyler yapabiliyor. Neyse biz oyuna girelim. Arkadaşlar bizim bu e, Valak dediğimiz kişinin e, kızı ölüyor. Araba çarpıyor. Vefat ediyor. Bu da kızı adına şey oluyoruz. Biz yetimhanede hayatta kalmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ve buradan kaçmaya çalışıyoruz. Anladıysanız videoyu izleyin. Hı, korkuyorum. Bismillah. Çay içiyorum. Arada sırada bu manyak ne yapıyor demeyin. Hmm. Hmm. Bismillah bismillah. Aç oğlum aç aç. Arkadaşlar bu cibilesi buradan geçebilir. Aha. Oğlum bir dur lan. Şuradan aşağı ineceğiz. Oğlum gerizekalı ne yapıyorsun? İn şuradan ya. Delirme lan beni. Tamam. Neyse. Oh, bismillah. Allah bilir nereden başlayalım. Şuraya götürdüğümüz zaman. Üf. Şuraya koyalım. Sen bana gel. Aç oğlum aç aç gerizekalı aç. Aha, ben ondan da haberim var. Girelim arkadaşlar. İnterneti kapattım çünkü arada sırada çok reklam geliyor. Oğlum sen şuraya gelsene manyak. Aha bahçeye geldik. Allah'ım bu cibilesi kesin buraya da gelir. <laughs> Bizim şimdi ışık kapatmamız gerekiyor arkadaşlar ama korkuyorum. Aa bak şunlar. Oğlum kapatsana. Kapat. Kapandı mı? <laughs> Oğlum deli etme beni. Kapan oğlum. Bak gelecek işte. Sen de koruyorsun ben de koruyorum. Yapacak bir şey yok. Oğlum. Oğlum kapatsana gerizekalı. Bak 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 bak.
Oğlum bak sen kimle dövüştüğünün farkında değilsin ha. Bak benimle dalga geçiyor bu. Ya oğlum ben bunu yapmayacağım ya. Benimle dalga geçiyor bu ya. Ya oğlum senin ananı. Neredesin oğlum sen? Heh şurada. G- gıcık oldum lan. Oğlum kapatsana şunu. Allah'a şükür ya. Ha bak bak burada burada. Burada. Bunu da kapattık. Güzel. Ee, bismillah sanki ses duydum. Ee. Allah korkarım. Gelme. Abla. Hani nereden gelir? Nereden gelir? Nereden gelir? Hop tipi karabası bir terazi lastik. Başım terazine de lastiğine de kapat şunu. Butonu denk getiremiyorum ki. Bismillah Allah'tan buraya gelmedi. Lan oğlum. Lan ben nasıl çıkacağım? Goddammit lan. Yürü oğlum yürü yürü gelecek şimdi. Burası açılmıyor. Doğru yolda mıyım? Aa doğru yoldayım. Gir oğlum gir gir. Ödüm patlıyor. Bence bir saate bitiririz ya. Bence hiç bitiremeyiz. Gir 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 gir. Allah bilir kesin okula okulda geleceğiz ha. Okulda bizim bir de cetvel bulmamız lazım. Aa toplantı yerlerimiz var. Hı, burayı biliyorum. Ablamız gelir mi? Gelir bence. O sırada karşıma çıkıyormuş. Altıma sıçar kaçarım. Abla şurada mezun okuyordun. Bismillah, aşağıda mı? Korkuyorum var ya her an karşıma çıkıp beni öldürmeye başlayabilir. Şimdi karşıma çıkıyormuş altıma sıçar kaçarım. Neden bahsediyorsun oğlum sen? Aç şurayı. Oğlum gelecek lan valak lan bu valak valak. Allah senin cezanı versin. Aa, bu ne? Aa. Oğlum valak bu vallahi gelecek ha. Bu senin bildiğin ablalardan değil ha. Aa kapı. Bu bildiğin, bu senin bildiğin ablalardan değil. Valak bu. sekseninci iblis bu. Ee, buraya mı kaldı tek? Aynen burası kaldı. Allah bilir buradan hangi anahtarı alacağız. Gir bakalım bir.
Oo, nereden kaçırdık? Aa, bu rahibe birde de vardı. Altıma sıçacağım şimdi, tövbe tövbe. Oğlum tuvalette de doğmazsın lan. Korkuyorum, hala karşıma çıkabilir bu. Geldim mi lan? Aa, çanta. Kimin çantası lan bu? Ablamız birisini kesmiş ama Allah bilir kim kesmiş. Hay ama git lan. Aa, gelecek oğlum gelecek. Ana şey lan bu. Jesus değil mi lan bu? Ana bu Jesus. Ana. Bak her şeyini çizmişler. Bu ne lan, Nasrettin Hoca mı? Bu ne? Peygamber Efendimiz mi? Tövbe tövbe. Bu ne ya? Oğlum lan Jesus çizmiş. Jesus'u biliyor musunuz arkadaşlar? Hazreti İsa öyle birisiydi. Aa, rahibe. Arkadaşlar bir de bizim gözlük bulup onu kırmamız lazım. Nasıl kırıyorduk Allah bilir. İşte onun e, gözlüğün bir parçasını e, bir tane teleskop mu ne var? Ha, bu oyunda bir de korkunç dondurmacı da var arkadaşlar. Ona dikkat etmeliyiz. Böyle karşıma çıkarsa hiç şaşırmam, altıma eder kaçarım. Oyunda zaten bir kişiler. Adamı hack... Bir gün var ya mod menü kuracağım. Adamı hackleyeceğim. Sırf oyunu böyle bitirmeye çalışacağım. Bence öyle bir şey yapamayız ama. Ananı s**eyim. Tövbe tövbe. Aa, abi gelme. Gel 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 gel. Saklanacak bir yer yok mu? Aa, burası var. Aha, anahtarlık. Arkadaşlar o psikopat da ısırıyor. Bu ne? Tövbe tövbe, neyi çizdiniz oğlum ya? Ha, şuna bak. Baba neyi çizmişler? Bir şey yok değil mi lan? Şşt, komşu gel gel. Olay çıktı olay. Vallahi birbirimizi dövüyoruz burada. Birbirimizi yiyoruz. Allah cezanı. Ablamız orada. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi güle güle. Lan oğlum gerizekalı.
Ya arkadaşlar ben bunun modu menüsünü yüklesem böyle mi gelsem çünkü acayip korkuyorum. Açalım şurayı, aç. Oh. Kalbim yerinden çıkacak ya. O ne ya? Oğlum ben niye çıktım buraya? Ha, şunu bari şuraya atalım. Tamam, bunu buraya attık. Tekrar gir. Allah seni ne yapmışsın oğlum. Şimdi değil lan. Oğlum dur ya. Bazen çılgın hareketler yapıyorsun, benim ödümü kopartıyorsun. Ananı sikeyim. Özür dilerim reis. Reis. Ne bir şey yapmıyor. Ne oldu lan? Korkak tavuk. Koca götlü. Bakalım bana bir şey yapacak mı? Abla. Abla. Ana bir şey yapmıyor. Abla. Şşt, oğlum gözünün önündeyim. Abla. Abla senin bana vurman gerekmiyor mu? Abla. Lan. Canın cehennemi. Oğlum ben de iki saatten beri burada korkuyorum. Bu yüzden mi korkuyorum ben? Bu ne? Kağıt. Alalım bakalım bunu. Bu da bu da. Konuşuyor işte, boş verin. Tam burada iksir yapıyoruz, boş verin. Ha burada saklanıyoruz. Adam zaten bana bir şey yapmıyor. Niye saklanıyorum ki? O da bir ayrı konu. Bu ne? Rahibenin herhalde burası şey arkadaşlar. Bilim odası mı nedir? Öyle bir şey herhalde. Şimdi bizim gözlük bulmamız lazım. O gözlük bizim işimize yarayacak. Aa cetvel. Çok güzel abi. Cetveli bulduk. Şimdi tuvalete gitmemiz lazım. Cetvel, cetvel. Seni almak için neler yaptım ben. Ağzını yırttım cetveli. Aşağı in. Oğlum. Oğlum her yer birbirine benziyor. Oğlum nereye geldim ben? Burası da açılmıyor. Burayı kapatmışlar. Oğlum bir kendine gel lan. Öf. Burada mısın? Abla. Yok abla. Abla gitmiş. Abla kafayı yemiş. Boş verin. Ablayı ya baga soktuk abi arkadaşlar. Ya da abla öyle kaldı. Bilmiyorum. Oğlum bir git çıksana lan. Bazen delilik yapıyor bu. Önüme çıkarsa korkarım. Oyunu silerim resmen. Oğlum bunlar Jesus'u niye çizmiş lan? Kızıl artı çizdikleri için mi anlamadım ki? Bunlar şeye tapıyor arkadaşlar. Ne bileyim. Ee, puta falan tapıyorlar ondan böyle. Kızıl artı diyorum. Bizim nasıl kızıl ayıysa onlara da böyle kızıl artı var. Aha. Nereye geldik? Burada kesin gözlük bulunuyor. Gözlük.
Bir yerlere geldik de Allah bilir. Ha bakın bu genelde kızıl olması gerekiyor arkadaşlar. O zaman kızıl artı olur. Neyse gidelim. Of, coğrafya öğretmeni nerede? He? Öyle. Oğlum gene aynı yere girdik ya. Oğlum ben bir tuvalete bulabilsem var ya çok sıkıştım. Aa! Bismillah. Oğlum korkuyorum vallahi, öyle antik kuntik şeyler yapma. Oğlum ben nasıl çıkacağım, burada kaldım ya. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar ben çıkışı bulup geliyorum. Ne haber? İyi misin? Hadi güle güle. Ne? Ne sana, sana, sana. Şu anda buldum ya. Öf, her yer birbirine benziyor. Evet. Şimdi gidip bunu e, şey yapmamız lazım arkadaşlar. Neyse korkumuz fazla yok. Neyse buradan çıkalım. Şarjım kaç bu arada? on üç. Allah cezanı. Ah, ben bunu şarjı takayım. En azından şarjı çabuk bitmez. Arkadaşlar bir başıma bir iş açtım da kus- kusura bakmayın. Neyse. Cetveli bulduk ya, bize yetiyor. Ah. Oyunun çok sıkıntıları var. Oyundan nasıl kaçıyorduk onu bile unuttum. Aç oğlum aç. Oğlum aç şunu aç. Oğlum açsana. Hı? Aç oğlum şunu dıngıldak. Yes. Artık belki buralardan kız yani gözlüğü de bulabiliriz. Nereye geldik? Burası neresi lan? Chat nereye geldik? O neydi lan? Ağzını yırttım, ödüm patlattı ya. He bak bak gözlüğü şuraya bir yere koymamız lazım arkadaşlar. Burada bir tane obur bir tane rahibe var. Bak gözlüğü buraya getireceğiz. Ve elektrik tellerini de buraya getireceğiz ama pense yok. Penseyi bulamadık. Gözlerinin gözlük var ya arkadaşlar, o gözlüğünün merceğini buraya getirmek zorundayız. Yoksa korkunç dondurmacıyı hayatta gö- göremeyiz. Onun bir de bize şey getirmesi lazım. Bu ne lan? Ya bir tane hapur hapur yiyen bir tane rahibe vardı. Onun da şişman hali. Buraya kapatmış. Hı, kapatmamış. Oğlum ben niye girdim? Oğlum seni döverim ha. Vallahi rahibeye söyleyeyim seni. Nereye gitsem oradalar ya. Allah'ım ya Rabbim ödüm patlattı.
Oğlum ben merceği nereden bulacağım? Anlamazan ne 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 ne. Tövbe tövbe ya. Ben şunun parlaklığını bir düşüreyim yoksa arkadaşlar kalacağım. Şarjı gidecek, videoda kalmayacak. Bu ne lan? Allah bilir ne. Oh, gözlüğü bulması çok zor arkadaşlar. Öf. Oğlum ben gözlüğü nerede bulacağım? Burası kapalı. Hangi manyak kapattıysa içindeki sıçıyordur. Neyse buradan çıkalım biz. Oğlum bak. Ya illa bütün okulu gezeceksin ya. Arkadaşlar ben burada durup durup durmuyorum arkadaşlar. Emeklerimizi bulacağız. Buraya girdik herhalde. Shit, gördünüz mü ya siz gözlük gözlük buralarda? Buraya girdik mi? Buraya girdik. Türkiye nerede lan? Türkiye'yi göremiyorum. Türkiye, Türkiye. İfade ederse şuralarda bir yerlerde olması lazım. Bulanıklaştırmışlar da ondan göremedim. Şey bahçedeydi bu arada. Ee, bulabilsek buraya da götüreceğiz. Ve bu arada bize mürekkep lazım. Mürekkebi nereden bulacaksa Allah bilir. Kesin yine var ya yolu yine kaybedeceğiz. Aha buraya girmemiş. Gözlük. Neredesin lan? Oğlum ben gözlüğü nerede kıracağım bu arada? Bu oyunu o kadar uzun zaman önce oynadım ki artık unutmaya başladım. Gözlüğü nerede kıracaktım ben ya? Aa bak şuralarda da belki çıkabilir ya. Yok. Ya zaten buraları kilitlememişler. Oğlum ben gözlüğü nerede bulacağım ya? Öf öf. Arkadaşlar bir başka videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay derken bu ne lan? Bir başka videomda görüşürüz. Kanalıma abone değilsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar siz niye abone olmuyorsunuz bu arada? Lütfen abone olun ya. Sadece şu kanala abone olacaksınız. Yapacak bir şey yok. Baş yapacak başka bir şey yok ki arkadaşlar. Sadece abone olacaksınız. Şu abone butonuna tıklayacaksınız. Bak buradaki Jesus abi de böyle sizi seviyor. Bakın. Jesus. Hazreti İsa'yı çizmişler. Jesus kim diye soruyorsunuz arkadaşlar. Jesus, Jesus yani Hristiyanların ee, Hazreti İsa'ya takmış oldukları bir isim arkadaşlar. O yüzden böyle bunlar da Jesus'a seviyor. Ama ve lakin Biz de Allah'ı seviyoruz. Bizde Allah korkusu var. Onlarda siren kafa korkusu var. Şimdi duy, duymasın derken o neydi lan? Açabiliyor muyum burayı? Açamıyorum. Neyse, başka videomda görüşürüz. Bay bay. Aç oğlum aç. Aç oğlum, gelecek oğlum, gelecek gelecek. Bay bay.